Şunu oyalayak da vuramasın. Kes artık şunu gel.
Ay. Seni kesecek yemin ediyorum ya.
O kadar blokladım. Al beni kesti harbi. <chuckles> Bacon.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. M M iki kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda bugün Rıfat var. Merhaba Rıfat.
Merhaba.
Merhaba. Bugün Rıfat'la beraber M M iki kaldığımız yerden devam ediyoruz.
<unintelligible>
Onun dışında e, ilk parti izlediyseniz eğer nasıl vurduğumu görmüşsünüzdür. Bayağı fiyakalı vurmuştum. Bari oyun başlar devam edelim. Ne haber?
Çok ay.
Ay. <laughs> Nasıl bir şok olma şeyi lan o. Bu arada arkadaşlar bugün ilk girişim e, Murder'a. O yüzden nasıl oynayacağım hiçbir fikrim yok ve masa sallanıyor ben oynarken. Nasıl oynuyorsam artık. Ya aman be. Bacon. Bacon. Şerifmiş Bacon. Gel lan buraya. Düdük karakterli var bir tane.
Şu küçük karakter çok iyi ya.
Öldüremiyorum ki.
Hı.
Ya bunların hitboxları niye böyle ya? Yemin ederim. Ne yapıyorsun ha? Şükür öldü. Red Girl gel lan buraya.
Hı.
Sen de gittin. Ee, alta mı insem yoksa... Ah, sen de gel. Şurada biri var.
Daha bir sürü kişi var.
Duvarın yanında. Neyse ben bu taraftan gideyim en iyisi. Mavi avatar. Bay bay. Senle son değilsin değil mi ya?
E, mavi ölmedi ki.
Aldı. Ne demek mavi ölmedi?
A, geziniyor.
Yemin et. Nerede şu anda?
Mutfakta, önünde.
Heh.
Heh.
Random salladım. E, söylemen iyi oldu. Şerif'i kimse almamış.
Hı.
A F K biri olabilir. Hemen bakalım. Para toplasa para topluyor diyeceğim.
Aha, bir kişi kalmış zaten.
E belli zaten bir kişi kaldı da işte. Bakayım bir arayayım. Herhalde garajda falandır ya.
Ara.
Bir bakmak lazım şöyle. Yok burada. Acaba aşağı katta. Ana buradaymış. Kebelek.
Hı.
Öyle yendik. Birinci parttan gayet güzel bir şey çıktı.
<unintelligible>
El çıktı. Bu event de bir gitmesin ya dur.
Yeter.
Bir gitmesin yalnız. Ne biçim cümle lan o.
Dünya.
Gitmesin ya, ben on bin yedi yüze kasamayacağım biliyorum ama ben çabalıyorum işte.
Çok sıkıcı.
Çok sıkıcı Rıfat çünkü bir event değil yani. Sadece top topluyorsun bu kadar. Kelebek intikamını alacak herhalde ya. Bir günlük ömrü vardı, onda da ben öldürdüm. O yüzden bana geliyor.
Hı.
O mu bu arada? Bir takip et. Aa yok ya, mavi mavi saçlı Rıfat.
Aa, köpek kulaklı şerif şu.
Tamam o vursun o zaman. Aa bak şu. Nasıl vuramadın kız?
Hı. Burası kadar.
Ben de top toplamaya devam edeceğim de. Top yok. Buradan geliyor herhalde.
Fena lagır bu arada.
Tamam. Mecbur.
Oha bak bak.
Öldürdü mü Şerif'i?
Ta neredeki adamı öldürüyor.
O zaman yaklaşmayayım ben buna.
Bunda bir şey var.
Ha Şerif bu. Ne yapıyorsun kızım? Dikkat et. Yanlış kişiye vuruyorsun.
Aa!
Üf.
Rıfat yemin ederim kız önümde öldü.
Üf. Evet. İşte. Ya hile ya da bir şey bu.
Oha ben de öldüm.
Lag mı hile mi?
Ben bu hayatta bu kadar lag görmedim yani. Nereden çekiyor bu? Yuh, Dubai'den falan mı çekiyor interneti?
Hı hı. Öyle.
Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar şu pinkli adamdan sonra biraz ara verdik ve devam ediyoruz. Şu an Rıfat o canlandı bu arada.
Hı.
<laughs> Sen pek oynamasa mıydın acaba dayı?
Bak şimdi.
Bir oynayınca gözlerim kör oldu da.
Vallahi çık sen mavili.
<laughs> Bence de çık ya, çok kötü.
Hı.
iki metre şeyde beni öldürüyor. Kim acaba?
O bak. Kim?
Bak şu, bak bence şu. Siyah kulaklı. Çünkü kaçıyor gibi ama bilemedim.
Olabilir. Çok zıplıyor he şu.
Ben gidiyorum. Şerif ölürse bezalak ya. Burada biri var.
İnşallah mavi değildir yine.
Dur bakayım bir. Aha vallahi oymuş Rıfat, vallahi oymuş.
A, kelebek olabilir. Kim?
Şerif kim?
Kim?
Şerif gibi şey, siyah kulaklıklı olan.
Ben şerifim.
Sen bir şerifsin. O zaman sen ölme, sen vur hadi.
Evet. Nerede?
Bilmiyorum ki, buradaydı, gel. Aşağı indi herhalde. Tünelden gelebilir, şu alt tünelden.
Kim tünele ineyim ben.
Bence inme ama. Neyse ben de geleyim.
Yo, yok.
Aa bu vur.
Allah tünelde. Ne yapıyorsun?
Vursana. Ha? Allah Allah.
Hayır, bir bekledim belki kaçar diye de.
Belki kaçar.
Hı hı.
Tehdit mi ediyorsun Rıfat?
Hıh. Swing tak.
Hayır saçmalama, hitbox'ın yani.
Hı, iyi işte.
Şey çıktı. Tidies bence bunda iyi uyuyor ama. Icebreaker lazım işte. Neyse bir şey olmaz. Diğer parttan devam. Oo zaten efekti falan varmış.
Öldüm ben ya.
Geliyor herhalde. Bunlar niye kaçıyor ya? Aynen geliyor. Şuraya gelse vuracağım.
Geldi.
E, gelmiyor bu.
Geliyor ya.
Yok. Şurada kenarda.
O!
Yani hitbox'tan şu an nasıl ölüyorum bak gör.
Bıçak atabiliyor bu arada.
Hmm. Lan. Bacon öldürecek. Öldürmedi.
Öldürmüyor.
Bir çıksa vuracağım da.
Hadi.
on beş saniye kaldı.
Hıh. Olmayacak gibi. Heh ya.
Aa vurdum. Şükür ya. iki saattir valla.
Helal.
Sağ ol. Gir. Ölmezsin inşallah. Arkanda adam var.
İyiymiş.
Uzaktan izliyorum ben.
Öldürecek gibi.
Şerifan yukarıda bizim yaptığımız iş yani.
Hadi.
Ana saydam oldun.
Bu ne? Tamam. Sen de gir.
Yok ben girmeyeceğim.
Girdi.
Hiç korku hiç korkuyorum ne ya.
Kelebek olabilir mi? Yok bu arada. Nerede? Burada. Dur dur, Bacon'ı kovalıyor, gördüm.
Aa, geliyor. Helal be.
Teşekkür ederim. Ama camp yapmaması iyi ya kızın. Buradaydı, aldım hemen.
Evet.
Ortada çok fazla insan var. Bacon var. Kırmızı. Aa, biri öldü. Sen mi?
Kim?
Aa, sensin. Aa, senin elinde işte. Aha.
Ben miymişim?
Senmişsin. <laughs> Siyah avatarlı kaçtı. Aha, biri reset mi çekti? Ne yapıyorsunuz abi?
Hı.
Lan iki kişi öldü bile. Rıfat var ya, ne kadar şanslısın. Arkadaşlar ben değilim. Allah. Kaçtım ben. Altta insanlar var. Bana niye geliyor? Target. Target.
Görmedim.
Tamam, target'sın.
Ana aşağı düştüm ya.
Şerif nerede be? Şerif yok.
Nasıl yok?
Sen kestin mi ki Şerif'i? Emin miyiz yani Şerif'in olduğundan?
Bilmem. Dur ya. Heh. Bir kesemiyorum kimseyi ya. Burada insanlar var. Oy. Sessiz sessiz almış bir de ya.
Sessiz ve derinden Rıfat.
Görmemiş. <chuckles> Değil mi?
Diğer taraftaymış, <laughs> söylemedin. Dedim ben de herhalde kesmiş bu.
Hı.
Neyse, helal helal. Kaç kişi kesmişsin bak bakalım.
Nerede yazıyor?
Şu altta yazıyor.
Beş.
Ama zaten server kalabalık değil. Yok, kalabalıkmış lan.
Nasıl değil?
on iki kişi var herhalde. Ya hadi on bir olsun. Bir kişinin lafını yaparken ben. <clears throat> Ne yapıyorsun ya?
Hı.
Görmedim zannetme. Herkes gördü.
<chuckles>
Terbiyesiz. Ya bu emote çok şeker ya.
Ne yapayım?
Çok güzel baksana.
Daha güzel.
Ya yürü git ya. Hop. Hop.
Allah.
Hop. Ben şerif olmak istiyorum tekrar ya.
Hop hop. Hop yavrum.
Ya şerif olmak daha güzel bak.
Öyle.
Öyle.
Yüzde iki ile
yüzde iki ile.
Innocent ol.
Aferin lan Rıfat. Kesin inandık yani. Rıfat murderer olmuş yine ya.
Hı.
Of.
Masumum.
Ya git ya. Masumum da masumum.
Aa, aha Şerif bu. Kırmızılı.
Tamam, ne yapak ya? Öldüreceğim ben. Hiçbir şey değil.
Öldüreceğim şimdi dur. Aha.
Hareketler Allah aşkına. Aha! Elit, elit, elit.
Buymuş lan. Aha. Bu bu.
Lan elit bir şey olması lazım. Diğer tarafta o.
Aa o şey. Ma siyah kulaklı.
E tamam, şey ne? Şerif ne? Aha, Şerif ölmüş.
Aldı ama.
Aldı.
Rıfat seni vurmasın şimdi.
Yok.
Beni de vurmuyor. Siyah kulaklık kim ya?
He.
Oo vurdu, helal. Vallahi adam vuruyor ya. Keşke ben alsaydım, daha mutlu olurdum.
Evet.
Üzücü. Yeni part'tan herkese hello. Aa ya kız aldı. Ben alacaktım. Ne oluyor orada? Ay, yine mi Rıfat? Üf, yeto. Şerif de hiçbiri değil.
Benim.
Lan kaçın lan kaçın.
Oy.
Oha, birinin efekti var, Easter Glow. Rıfat lag.
Ee, bu ne be? Kim laglı? Ben miyim? Kim laglı oğlum?
Eyvah ya. Oradan çıkıp alacaktım ya. Sen değilsin, onlar laglı. Seni izleyeceğim.
Bu ne biçim bir lag oğlum?
Ne bileyim.
Nerede bunu? Giste de takmayı unutmuşum.
Normal mi?
Gastım var.
Hmm.
E, yok kimse.
Ya bulabiliyorsan bul vallahi.
Çıkamıyorum.
Aldı mı? Aldı mı? Almış.
Aldı. Aa, öf, öldüm.
Ne biliyorsun ya?
Dur gaz basacağım.
Ne? Ghost user ya, böyle bir şey olamaz.
Boşa gitti kastım.
Evet.
Nerede ya bu?
İnşallah vurursun. Eyvah ya. Yukarıdaydı, görmüştüm.
Ya bu ne yapıyor orada?
<laughs> Sen ne yapıyorsun Ghost'la?
Çıkmış tepelere, dağlara, taşlara.
Yani çocuk bence çok haklı bu konuda çünkü sen gaz basmıştın.
Tamam. E, ne yapayım?
Ne demek ne yapayım? Git his tak. Allah Allah. Evet, yeni bir elden merhabalar.
E,
Hmm, sen biri trade attı diyordun.
kim? He, slasher koydu da diğerine bakayım.
otuz mu acaba? Hiç bilmiyorum bak vallahi bana hiç güven olmaz.
otuz beşmiş. Benimki kırk vermiyor.
Ya abi ne kadar iyi sallıyorum yo.
Biri öldü.
Yeah, evet. Gördük.
Sen misin?
Ne alaka be?
Klavyenden çok sesler geliyor.
Rıfa Allah aşkına sus artık.
Bal sensin bu arada bak bak.
Kaç yıldır yani.
Sensin.
Ne demek benim benim ben falan değilim.
You.
Yalanın batsın Allah.
Sensin.
Benim benim evet. Garfat artık o kadar kişi kestim ya.
Güzel.
Zahmet olmazsa bil.
Ah, ne yapıyorsun burada? Geliyor.
Şunları ben bir keseyim. Ulan bir gel.
Şerif öldürdün mü? Onu söyle.
Hayır.
Nasıl hayır yalan?
Ha Rıfat ha yalan borcum var.
Sinek bir git.
Rıfat bir de evde sürekli dert beş mi oluyorsunuz anlamadık. Öl lan.
Ya, ya uf, her yerim sinek var o yüzden kesemedim.
Püf, kesemedim mi?
<chuckles> Ö- Kaçamadım.
Aha. Anime zıpladı buradan. Şimdi ben diğer tarafa gideyim de şu e, şey siyah giyinen adamı da bir şey yapayım.
Ay.
Kesem. Her sol kişi o ya. Yeter lan, çok kişi kestim, böyle bir şey olamaz.
Değil. Değil son kişi.
Yemin et. Şerif ben daha kesmemiştim ki ya.
Burada değil. Of, elime bıçak alıp hızlı koşası falan geldi. Yani çok garip hissediyorum şu an kendimi.
<chuckles>
Neredesiniz arkadaşlar?
Tamam. A, bir kişi kalmış.
Valla. İyi.
Hımm.
O da işte siyah giyinen çocuk.
Genç.
Çocuk. Ne fark ediyor?
Ay, espri yaptım orada da anlamadım.
He. G G. Bitti. Şükür ya. Of, iyi oyundu, iyi oyundu. Herkese good game yani. <laughs> Başka ne diyebilirim?
Hı hı. Mikrofonu cici cici.
G G.
Cici.
Neyse gel Rıfat, videomuzu bitirelim. Çok yoruldum lan. Bu videoda vallahi acar oynadık.
Abo!
Gel, neredesin? Buradayım ben.
Niye bu kadar zenginler?
Rıfat Allah aşkına. <laughs> Niye orada elin şeyine bakıyorsun karakterine? Buradayım.
Çok zengin.
Rıfat hadi artık videoyu bitireceğim.
Ya.
Şu topu atayım da öyle bitireyim artık hadi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. <laughs>
Ne yapıyorsun ya?
Ama tutamıyorsun sen. Ben böyle bir şey görmedim.
Ben
<laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Rıfat'la video falan istiyorsanız eğer ya da M M iki videosu falan istiyorsanız eğer yorumlara belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Baybay.
Bay bay.